Arkadaşlar şu an W W iki oynayacağız ve başlıyoruz. Ödülümüzü alalım. Ödülü alabilirsek neyse. Aldık. Evet, bütün şeyleri yapmaya çalışıyor. Neyse. Şimdi savaşa giriyoruz. Yükseltelim ilk önce zırhı. Evet, çok güzel. Heh, savaş arasındayız. Geldik. Şimdi buradayız. Çok güzel. Ee, dur bir dakika. Arkadaşlar ben de sık oynamıyordum için sıkalım şöyle. Ee, sıkamıyoruz çünkü nişan almamız lazım bir düşmanı. Ara. Ara. Dur. Düşman buldum. Düşman gördüm. Düşmanı öldürdüm. Senin ben ananı bacını karını. Arkadaşlar devam ediyoruz. Küfür içermektedir, haberiniz olsun. Helikopter, helikopter, kopter. Helikopter, helikopter, kopter. Gel lan ananı bacını. Helikopter, helikopter, kopter. Helikopter, helikopter, hopter. Hopter, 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 hopter. Geliyor mu? Düşman. Helikopter, helikopter, kopter. Evet arkadaşlar devam ediyoruz da. <laughs> Geldik. Devam ediyoruz. Evet. Evet. Çok iyi. Oo, biz yeniyoruz. Arkadaşlar bu arada mavi takım biziz. Devam ediyoruz. Evet. Çok güzel. Abi düşman bulabiliyor muyuz da vuralım. Neyse. Devam ediyoruz. Yok ki düşman. Heh, bulduk. Vur. Sık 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 sık. Adamı bayağı sıktık ha. Şöyle gel lan. Sıkıyorsa gel lan. Sıkıyorsa gel lan. Al şunu. Neyse devam ediyoruz. Kullanamıyorum ki radar. Neyse. Böyle. Ay, hayır. Düşman beni görmüyor. Oho, çok iyi vurdum. Kafadan vurdum. Helikopter, helikopter. Evet, devam ediyoruz. Bu arada ben çok konuşkan biri değilimdir. Çok konuşmuyorum o yüzden. Neyse devam edelim. Heh, radar kullan, kullan, kullan. Heh, radar kullandım. Ee, çok kötü bir haberimiz var. Yedi biri geldi. Neyse. Gel lan buraya. Sıkıyorsa gel lan bana.
Gel lan. Sıkıyorsun, gel lan. Gel lan. Gel lan. Kim var lan burada? Sıkarım oğlum. Sıkarım. Sıkarım dedim ama. Sıkarım dedim ama. Sıkarım dedim ama. Bak sıkarım dedim ama. Sıkarım dedim. Dedim. Demedim mi? Arkadaşlar demedim. Kullan şunu. Demedim. Arkadaşlar demedim. Neyse. Devam edelim. Ee, dur. Şimdi bombayı hazırladım. Kim vuruyor bana? Helikopter, helikopter, kopter. Adamlar ölecek. Öldürmedim seni. Hayır, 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 hayır. Dur şimdi buradan adamların silahları düştü. A ama olmaz ki böyle de ya. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Bulalım mı? Bulalım. Evet. Çok sıkıntıya girdik. Sık sık sık. Evet. Şöyle. Gidelim. Ee, gidelim mi gidelim. Ama gidemedik işte. Sıkıntı. Ee, doğduk ama. Nerede doğduk? <laughs> Şaka yapıyorum şaka ya. Neyse gidelim. Ee, şey bu arada şu an ekransız çekiyorum ama yakında fotoğrafım da gözükecek, haberiniz olsun. Evet devam ediyoruz. Ama merak etmeyin, yüzlü fotoğraf çekiyorum ben, haberiniz olsun. Hatta şimdi bile ayarlayabilirim. Dur bir dakika, ayarlayayım belki olur. Ah oldu. Arkadaşlar bakın. Al işte. Ah. Ah kazandık. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kazandık arkadaşlar. Ne oldu? Kazandık. Ya haydi. Haydi. Neyse devam ediyoruz. Ödülü direkt zaten alabiliyoruz. Ücretsiz diyor. Allah'ın cezaları. Ücretsiz diyorlar, biz bir de paralı. Abi siz bizi çıldırtacaksınız. Aa, kürek alamıyorum ya. Of neyse. Şöyle e, durun arkadaşlar bir dakika. Heh, tamam oldu şimdi. Bakalım. He, sıkıntı o zaman. Dur şimdi. Bakalım. Yükselt. Yükselttim tabancamı. Dur. Şimdi şunu yükselt. Yükselt. Yükselt bunu, yükselt. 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 Yükselttim bayağı bir. Neyse devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ee, şöyle yapalım. Ayarlıyorum şu an arkadaşlar. Geldik. Tamam. Ee, ben bu haritayı bildiğim için çok güzel hançerle bu haritada adam bizi bomba fırlatıyor. Ben onu nereden göreyim arkadaşlar? Arkadaşlar görmüyorum. Görmüyorum. Bakmayın kör değilim ama görmedim yani. Dur şimdi. Al bak. Alın bakın şimdi. Ben seni nereden göreyim? Ben seni nereden göreyim? Ben seni nereden göreyim? Dur. Çok güzel pusu kuruyorlar. Biz şu an yeniliyoruz. O yüzden sıkıntı. Dur. Arkadan ihanet dedim. Oha. Oha silah bak. Silah bak oha. Adamların silahına bakın. Oha bu ne lan? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Dur bakalım. Ara ara. Ara o ne lan? O ne lan? Sıktım oğlum size. Arkadaşlar sis bombası atacağım kendime. Şöyle sis bombası attım. Ee, heh. Gel lan. Sıkıyorsa gel oğlum. Oo. Ne oldu? Neyse. Arkadaşlar. He, boyamayı açmışım. Özür dilerim arkadaşlar. Çıldıracağım. Evet devam ediyoruz. İntihar kullandı ya. Git. Arkadaşlar ben şu an şeyde olduğum için bazen kediler geliyor. Git diyorum ona. Sevmiyorum çünkü. Oo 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 silaha bak, silaha bak, silaha bak, oha. Oo! Radar kullandım arkadaşlar. Katliam zinciri. Gel bakalım gel. Sıkıyorsa gel lan. Oğlum sen kimsin? Ya yeter. Neyse. Of. Sık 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 sık. Abi sık. Çıldıracağım. Abi kız mısın diye sormayın. Kıza benziyor muyum? Yok. Kız değilim.
Gel lan, gel lan. Sıkıyorsa gel oğlum. Dur şimdi bunu kullan. Kullan. Sizin ben ananızı, bacınızı. Neyse. Abi ya bu nasıl düşman ya? Gel lan. Evet. Dur. İntihar kullanıyorlar. Yeniliyoruz. Yeniliyoruz. Dur şimdi. Çok iyi sıktım. Al şunun silahını. Nerede adamlar? Nerede sıkıyorlar? Nerede sıkıyorlarsa. Dur şimdi ben dumana girdim. Kimse görmesin. Abi görmüyor. Görmüyorlar sandım ya. Gel lan. Bu kötü ya. Bu kötü. Abi neredesiniz? Dur şimdi. Arkadaşlar intihar kullandı düşman. Abi. Ha, dur şimdi. Ya yenildik ya. Yenildik ya.
Yine mi başaramadın ya? Başaramadın mı ya? Başarırsın ya, merak etme.
Evet arkadaşlar, şeyde olduğum için tabii bazen adamlar şöyle diyorlar. Yine mi başaramadın diye diyorlar. Evet yani. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar yorumları yazın. Ne videoları gelsin. Ben çünkü çok fikir bilmiyorum. Yani fikir verirseniz çok sevinirim. Ne kadar abone olacak kadar bana. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Oyunumuzun sonuna geldik. Çünkü görüşürüz. Bay bay.